Evet, selamlar saygılar. Bugün sizlerle beraber Polosmart'ın PSSW15 akıllı saatini inceleyeceğim. Bunu BİM'den aldık. 230 lira gibi şaka gibi bir fiyataydı. Yani 230 lira zaten bu zamanda akıllı saat almak pek mümkün değil. Yani bakalım. Pek bir beklentinin içine girmeyelim 230 lira gibi bir fiyata. Neyse, sözü fazla uzatmadan hep beraber kutuyu açalım. Burada da özelliklerini görebiliyorsunuz. Adım sayar, gelen arama bildirimi, kalori ölçer, uyku takip falan filan, akıllı alarm. Aynısı burada da yazılıyor. Burada da şık bir foto var. Burada da teknik özelliklerden bahsediyor. Bluetooth 4.0, yani eski bir Bluetooth modeli. Yani 5.0 olması ne beklerdik işin açıkçası ama 230 lira gibi fiyatta da fazla bir beklentinin içine girmemek gerek tabii ki de. Neyse, sözü fazla uzatmayalım ve kutuyu hep beraber açalım. Ürün şu şekilde. Ve arkasında bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Aslında saat şık duruyor. Buradan da açıyoruz. Herhalde şarjı yok. Neyse. Buradan kordonu şarj edebiliyoruz. Burada da sensör. Yani kordonu iyi yani. Böyle dandik bir kordona benzemiyor. Ama birazcık sert. Bu kullanılınca yumuşar yani. Şimdi bunu bildiğim kadarıyla buradan kordonu çekiyoruz. Ve biraz sert çekiyor. Ve buradan herhangi bir adaptöre şarj edebiliyoruz. Ama hızlı şarj olmamasına dikkat edin. Hızlı şarjda maalesef ki bunu şarj edemiyorsunuz. Normal bir adaptörde şarj edebilirsiniz ama bu akıllı saati maalesef ki hızlı şarjda şarj edemiyoruz. Bunu bir 10 dakika falan şarj edelim. Ondan sonra hep beraber özelliklerine beraber bakalım. Bu arada göstermekte fayda var. Şu şekilde bir adaptörle şarj edebiliyorsunuz. Şu şekilde. Şu şekilde fişe takıyorsunuz. Ve şarj işlemi başlayacaktır. Evet, gelelim şimdi bağlama kısmına. Buradan barkodu okutuyoruz ve uygulamayı indiriyoruz. Buradan barkodu okutuyoruz. Ve internet sitesine git deniyor. Ve buradan uygulamayı indiriyoruz. Evet, buradan uygulamamızı açtık. Buradan aça tıklıyoruz. Hesabımızı bağladık. Şu şekilde daha fazla seçeneğine tıkladığımız zaman burada birçok seçeneği görebiliyoruz. Örneğin uzaktan fotoğraf çekme, yani bunu saatinizi deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Hani güzel bir özellik. Mesaj gönder var ve daha bir sürü özellik var burada. Burada hareket Yani aktivitenizi seçebiliyorsunuz buradan. Yürüyüş mü yapacaksınız, koşu mu yapacaksınız, bisiklet mi süreceksiniz? Buradan aktivitenizi seçtikten sonra ne kadar kalori yaktığınızı falan filan ve kilometrelerinizi görebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Yani 230 liralık bir ürün için bence gayet güzel bir özellik ve güzel bir uygulama. Saatimizi 10 dakika boyunca şarj ettik. Buradan açtığımız zaman bilgi, müzik ve daha bilmem ne, şu şekilde saatimizi görebilirsiniz. Kaç adım attığınızı falan buradan görebilirsiniz. Evet, saat şu şekilde duruyor. Yani fazla kaliteli bir hissiyat vermiyor ama yani yine de idare eder. Evet arkadaşlar, saatimiz bu şekilde. Cihazımıza da bağladık. Bu şekilde. Cihazı kısaca size anlatayım. Bu şekilde bastığınız zaman ekranı, arayüzünü değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. 3 saniye basılı tutarak arayüzünü değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu güzel. Ondan sonra burada menüye gidebiliyoruz. Burada adım sayacı. Burada kalp atış hızınızı. Tabii ki bu medikal seviyede olmadığını bilin. Spor dalları, yani mesela örnek veriyorum, başka bir spor dalı yapacaksanız buradan 3 saniye basılı tuttuğunuz zaman modları görebiliyorsunuz. Buradan yine menüyü değiştirebiliyoruz. Bilgi. Mesela bunu hiç anlamadım. Boş. Mesaj kutusu boş. Mesaj iznini vermeme rağmen maalesef bunda bir şey göremedim. Buna yine tıkladığın zaman burada müzik var. Burada sadece müziği açıp kapayabiliyoruz. Yani fazla bir şey bekleme. Yani zaten hoparlör yok bunda. Buna daha 3 saniye tıklıyoruz. Yani bu dokunmatik ekran olmadığı için 3 saniye basılı tutmanız lazım. Buradan daha 3 saniye tıkladığım zaman burada uyku modu. Burada hava kontrol. Buradan da bunu deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Mesela bir resim çekin dediğin zaman, bir dakika, şimdi bir resim çekelim. Nerede? Buradan 3 saniye basılı tutuyorum. Bunu şimdi bir deklanşör olarak kullanıyorum. Şimdi bunu 3 saniye yine basılı tutuyorum. Ve bunu deklanşör olarak kullanıyoruz. Şu anda cihazımız deklanşör olarak kullanıyoruz. İsterseniz bir fotoğraf çekelim. Ama uygulamanın kamerasını kullanıyoruz yani. Baya bir dandik fotoğraf. Şu şekilde bir fotoğraf çekelim. Burada aramak kısmına 3 saniye basılı tutuyoruz. Ve şu şekilde telefonumuz ötüyor.
Güzel. Şimdi burada alarmı yapalım. Alarm burada çok saçma. Şöyle göstereyim. Bir alarma tıklıyorum. Yani bir dakika sonra alarm kuruyorum mesela. Örnek veriyorum. Şimdi saatte hani ses beklersiniz yani sonuçta alarmdı bu. Ama maalesef bu olmuyor. Şimdi bekleyelim. Bir dakika boyunca bekleyelim. Hep beraber görelim. Saatte alarm nasıl çalıştığını görelim. Heh. Alarm şu şekilde. Sadece titreşim. 3 saniye boyunca titreşim. Yani bununla birini uyandırmak yani pek mümkün değil. Yani zaten beklentimiz aslında ses olmasını isterdik aslında ama maalesef ses yok. Bir de burada güzel bir özellik daha var. Ekranı aydınlatmak için bileğinizi çevirin modunu aktifleştirdiğinizde mesela örnek veriyorum. Bak burada şimdi açılmıyor. Ama bu modu aktifleştirdiğinizde bileğinizi çevirdiğinizde saatiniz otomatik açılıyor. Şu şekilde. Kapadığınızda da bu şekilde kapanıyor. Bu şekilde tekrar şey ettiğiniz zaman açılıyor. Ve güzel bir özellik. Ama alarmı falan hiç beğenmedim yani. Maalesef. Bir de burada mesaj gönder seçeneği var ama burada bildirimleri maalesef göremiyoruz. Bir de çağrı cevaplama falan maalesef burada ayarlayamıyoruz. Yani çok çok denedim ama maalesef olmuyor. Ya burada adımlarını falan görebilirsiniz. Saati falan bakabilirsiniz. Yani öyle pek bir fazla beklentinin içine girmenize gerek yok. 230 liralık bir saat için. Ama şık yani. Ben beğendim. Yani kola takarım. Öyle premium saat hissiyatını vermiyor ama güzel. Kenarları da biraz keskin olmasaydı biraz daha böyle oval oval şeklinde olsaydı iyiydi ama maalesef biraz keskin.
Benim kedi sevmedi maalesef. Şoki. Şoki.
Neyse, böyle bir üründü. Alacaklara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.